Merhaba arkadaşlar, JukeGames haberlerine hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi en güncel online oyun haberleriyle tekrar karşınızdayız. İşte bugün haberleri. Wrath of the Lich King zaman yolculuğu etkinlikleri. Heroes Dünya Şampiyonası grupları belli oldu. Cadılar Bayramı Skyforge'a geliyor. Wrath of the Lich King zaman yolculuğu etkinlikleri ile bugünün sonuna kadar nostaljik bir gezintiye çıkabilirsiniz. Bunun yanı sıra beş farklı zindana da giriş yapabilirsiniz. Etkinliğe katılmak için görev listesinden Frozen Path Through Time seçeneğini seçmek yeterli. Zaman yolculuğunda kuyruğa girmek, e, kuyruğa girmeden önce gideceğiniz yeri sabitleyen bir mühürle ödüllendirileceksiniz. Heroes Dünya Şampiyonası grupları belli oldu. En iyi sekiz takım beş yüz bin dolarlık inanılmaz ödül için savaşacak. Şampiyonluk yolunda gruplarda birinci ve ikinci olan takımlar bir üst tura çıkacak. A grubunda Cloud nine, Team Y L, Dignitas ve S I A yer alacak. B grubunda ise Team D K, Navi, Braveheart ve Tempo Storm olacak. Skyforge Cadılar Bayramı özel etkinliği duyuruldu. Geçtiğimiz gün başlayan etkinlikler dört Kasım'a kadar sürecek. Etkinlik boyunca cadılar, büyücüler, hayaletler, iskeletler ve yanan bal kabaklarını kafasına geçirmiş karakterler görebileceğiz. Bu kostümleri yapacağımız görevlerden kazanacağımız özel paralarla elde edeceğiz. Ayrıca sekizli görev zinciri ve günlük görevler tekrar tekrar yapılabilecek. Evet arkadaşlar, bugünkü haberlerimizin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.